Penisilin, aşı, organ bağışı. Tüm bu yenilikler tıpta dönüm noktaları olarak kabul ediliyor. Ama en az onlar kadar takdiri hak eden başka bir icat daha var.
The toilet. I'm speaking about the toilet.
Tuvaletlere daha çok değer verilmeli çünkü genel olarak yaşamımız ve insanlık üzerinde büyük bir etkiye sahipler. Birçok kişi bu modern sıhhi tesisatları doğal olarak kabul ediyor. Öte yandan içeriği nedeniyle tabu bir konu.
But that's exactly the point. It goes in there and then it vanishes. Like, didn't happen. That's amazing.
Geçmişte çoğu insan işini hallettiğinde devamında uğraşmak zorunda kalıyordu.
And that's by no means a problem of the past.
Bugün bile hala birçok insanın sıhhi tesisatlara yeterli erişimi yok. Bunun hastalıktan şiddete ve ekonomik zorluklara kadar pek çok dramatik sonucu var. Sıhhi tesisat pazarının ekonomik potansiyeli nedeniyle de.
The sanitation industry is a multi-billion dollar business that goes well beyond the toilet into the collection and the treatment of waste and the production of products that can be reintegrated into global supply chains.
But let's not get ahead of ourselves. Where did it all start?
Tarih boyunca kısmen gelişmiş sayılabilecek sıhhi tesisatlar ortaya çıktı ve yeniden ortadan kayboldu. Bildiğimiz kadarıyla en erken örnekleri yaklaşık 5000 yıl önce şimdiki İskoçya'da, Girit'te ve en etkileyicisi Pakistan'daydı.
The Indus Valley civilization was living in today's Pakistan. They actually had water closets in their own houses, and the water supply entered also each house, so that this civilization had water and sanitation concept, which is quite similar what we are using today.
Modern tuvalet teknolojisindeki atılım 16. yüzyılın sonlarında Sir John Harington'ın ilk sifonu icat etmesiyle başladı.
He was an English poet, member of Queen Elizabeth I's royal court, and, funny enough, ancestor of Game of Thrones actor Kit Harington.
Ajax adını verdiği cihazı suyun bir kaba akarak içindekileri uzaklaştırdığı yükseğe asılmış bir kutudan oluşuyordu. Neredeyse 200 yıl sonra 1775 yılında sifon patent aldı. Borudaki bir kıvrımda bir miktar suyu tutup kanalizasyondaki kötü koku ve gazların iç ortama yayılmasını önlüyor.
Aside from minor updates down the line, this is pretty much how modern Flush toilets work today.
Düğmeye basınca tanktaki bir valf açılıp tuvalet temizleniyor. Bir şamandıra tankı tekrar tıkıyor ve sonra bir başka valfsa tanka yeniden su dolmasını sağlayacak şekilde açılıyor. Tank dolduğunda sonraki tur başlayabilir.
But the toilet itself is only half the deal. What really changed the game is how we dispose of our waste after it's left the bowl. It's not too crazy to say that without that, the Industrial Revolution might not really have happened.
19. yüzyılın ortalarında sanayi devriminin başlangıcında hızla artan nüfus ve kentleşme İngiliz şehirlerinde ciddi salgınlara yol açtı. Çoğu kanalizasyon karışmış içme suyu yoluyla bulaştı. Salgınla dışkı sorunu arasında doğrudan bir bağlantı kuran ilk kişi Doktor John Snow oldu.
No relation this time.
1854'te kolera salgını Londra'nın bir banliyösünü vurduktan sonra çoğu vakanın bir foseptik havuzunun yanında bulunan su pompası etrafında toplandığını kanıtladı. Bu o zamanlar yaygın bir sıhhi sistemdi.
Then came the Great Stink.
Bu yeni bir Pixar filminin adı değil. Londralıların 1858 yazında kentteki dayanılmaz koku dedikleri şey bu. Onlarca yıldır şehrin her yerinden gelen kanalizasyon doğrudan Thames Nehri'ne dökülüyordu. O yaz yüksek sıcaklıklar nehrin kokusunu dayanılmaz hale getirmişti. Bu bardağı taşıran son damlaydı. Sonunda lağım suyunu uzaktaki tesislere taşımak için ilk modern kanalizasyon sistemi inşa edildi.
When the Industrial Revolution started kicking on elsewhere, modern sanitation came with it. But, like with so many other privileges of the wealth they helped create, colonized peoples did not get their fair share.
There are currently 2.4 billion people in the world without improved sanitation, without sanitation facilities in their home or workplace. And there's 4.5 billion people, so over half the world's population, that don't have safely managed sanitation systems from the toilet all the way to the treatment of the waste. This creates a huge problem in the developing world where then people, since they don't have a toilet, are defecating in the open.
Bu sıhhi tesisat krizi başta sağlık konusu olmak üzere birçok soruna neden oluyor. Yeterli sıhhi tesisata erişim eksikliği hastalıkların ve virüs salgınlarının ortaya çıkmasına yol açıyor.
I was in West Africa during the Ebola epidemic in 2014 and 15, and I saw firsthand the importance of these basic facilities.
2019 yılına ait bir Dünya Sağlık Örgütü raporuna göre yetersiz sıhhi tesisat nedeniyle her yıl 432 bin kişi hayatını kaybediyor.
Open defecation also puts people at risk of becoming victims of violence, especially women. They face a higher risk of being sexually assaulted. And these issues also have long-term knock-on effects.
It stops girls, for example, from going to school. If they can't safely and hygienically go to the toilet or when they're menstruating, then they may not go to school, and that often happens.
Okul eğitimi almadan yoksulluktan kurtulmak bir yana düzenli para kazanmak bile çok daha zor.
To tackle the issue wholesale, the SHF is not just putting up johns and riding into the sunset. They support communities with education and finances to kickstart a sanitation economy.
The Toilet Board Coalition came up with the sanitation economy approach in 2017, and it's made up of three distinct areas.
To vastly oversimplify,
Tuvalet malzemeleri pazarını sıhhi hizmetler pazarı ve veri odaklı bir altyapı ile birleştirerek kendi kendine yeten, bağımsız olarak büyüyen bir sıhhi tesisat sektörü oluşturabilirsiniz.
In order to facilitate a transition from thinking about sanitation as a cost to thinking about it as a business opportunity, we've worked with the Asian Development Bank and World Bank to understand the economic potential of a thriving sanitation economy marketplace. So we looked first and foremost at India as an example, and what we found is that there's a market opportunity of $97 billion US in 2021 alone.
Gelecekteki sıhhi tesisat endüstrisinin bir başka büyük yönü de yenilik.
So the sanitation crisis is multifaceted, and there are many solutions that need policy and financial interventions, but there are still some areas where new technology is needed.
Göreceli olarak büyük kokudan sonra sanitasyon sistemimizde pek bir şey değişmedi. Ancak bir başka küresel kriz aktivistleri ve bilim dünyasını statüko üzerine yeniden kafa yormaya itiyor.
climate change.
As climate changes, this can be even more challenging for sanitation because, for example, if flooding increases, then where people are relying on on-site sanitation on pit latrines, floods can wash out the contents of pit latrines, wash them onto the street, where obviously they're going to cause a health hazard. Floodwaters can destroy water pipes and other infrastructure. If there's droughts, then people might not have enough water to operate waterborne sewerage systems.
İklim değişikliği güvenli olmayan sıhhi yapı sorunlarını kötüleştirirken birçok sanayi ülkesindeki eskimiş yapılarda iklim değişikliğinin etkilerini kötüleştiriyor. Sifonu çekmek bir kişinin ortalama içme suyu tüketiminin %30'unu oluşturuyor. Eski tuvaletler sifon başına 14 litreye kadar su tüketirken aslında neyin temizlendiğine bağlı olarak 3 litre kullanmak da gayet iyi sonuç veriyor.
In 2011, the Bill and Melinda Gates Foundation initiated the Reinvent the Toilet Challenge.
Araştırmacılara kamu kanalizasyon sisteminden bağımsız olarak çalışan sürdürülebilir tuvalet teknolojisi geliştirmeleri için sponsor oldular. Örneğin Delft Teknoloji Üniversitesi'ndeki ekipler atık sudan elektrik üretmek için mikrodalga teknolojisini kullanan ve su tasarrufu sağlayan tuvalet sistemi üzerinde çalışıyor.
Cranfield Üniversitesi hibeyi nanomembran tuvaleti geliştirmek için kullandı. Atık suyu harici bir enerji ve su kaynağı olmadan arıtıp bunun yerine bir kaldıraç mekanizması ve buharlaştırma yöntemi kullanıyor. Dışkılar buharlaştırılarak özel bir zar yardımıyla filtrelenebiliyor.
So to recap, the toilet has shaped human history for centuries and continues to do so. Many, many people around the world need one, and we all need new ones. So next time you take a leak, before you flush, maybe, just maybe, pause for a moment and reflect on the monumental act of human enterprise, ingenuity, and perseverance you're about to perform. But don't pause for too long, that would be weird. And wash your hands afterwards.